Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Yağlı güreş, geleneksel bir Türk sporudur. Güreşçiler vücutlarına zeytinyağı <laughs> Zeytinyağı olacaktı sporcu. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? Heh. Güreşçilerin vücutlarına sürülen zeytinyağı sebebiyle yağlı güreş olarak adlandırılır. Yağlı güreş müsabakaları er meydanı denilen çayırlık alanlarda yapılır. Güreşçilerin en temel malzemesi deriden yapılan kıspettir. Kıspetin bel kısmı hemen hemen 4 parmak genişliğinde ve kalın olur. Bu bölüme kasnak denir. Kıspetin diz kapağının altına gelen bölüme şiraze denir. Bunun da üzeri bir sicimle bağlanır. Yağlı güreşin en önemli özelliklerinden biri kapışmaların müzik eşliğinde ve dua ile yapılmasıdır. Cazgır adı verilen sunucu pehlivanları meydana çağırıp takdim ettikten sonra "İki yiğit çıkmış meydane, ikisi de birbirinden merdane" şeklinde hemen hemen herkesin aşina olduğu duaya başlar. Cazgır duasını bitirdikten sonra pehlivanlar ahenkli bir şekilde ellerini ve kollarını sallayarak peşreve başlarlar. Ardından sol diz üzerine çökülerek sağ el sırasıyla yere, dize, dudağa ve alnına 3 defa değdirilir. Bu pehlivanların seyircileri selamlama şeklidir. Sırt üstü getirmek geleneksel yağlı güreşin en temel ve en çok bilinen kuralıdır. Rakip yerdeyken sırt üstü çevrilerek veya ayaktayken sırt üstü düşürülerek tuş yapılmasına denilir. Rakibini yere oturtmaya açık düşürmek adı verilir. Rakibin sırtı yere gelmemiş olsa bile arkaya doğru ya da yan pozisyonda düşerse güreşi kaybetmiş olur. Bir diğer önemli hareket de çivi yukarıdır. Rakip ayaklarından kavranarak başının üstüne dikilir ve sırtı yere gelecek şekilde düşürülürse güreş kazanılır. Güreşçilerden biri diğerini kucaklar, ayaklarını yerden keser ve bu pozisyonda en az 3 adım yürürse güreşi kazanmış olur. Buna yağlı güreşte tartarak yenmek adı verilmektedir. Eğer güreşçilerden biri pes ediyorum derse güreşi kaybeder. Yağlı güreşte müsabaka süresi genelde 30 dakikadır. Bu sürede galip gelme belli olmadığı takdirde 10 dakikalık uzatma süresi daha oynanır. Uzatma süresinde de eşitliğin bozulmaması halinde süresiz uzatmaya gidilir. İlk puanı alan güreşçi galip gelir.
Haydi bre pehlivan! <laughs> Harikasın sporcu. Yağlı güreşte de ne kadar başarılı olduğunu görmüş olduk. Tebrikler. Görüşmek üzere.